Sayın seyirciler, kömür madeni deyince akla gelen illerimizden biri Zonguldak. Ancak gelin görün ki bu ilimizin limanı son zamanlarda ithal kömür getiren gemilerden geçilmiyor. Bu duruma tepki gösteren İşçi Partisi Merkez Karar Kurulu üyesi Mehmet Akkaya, Türkiye'nin aslında 100 yıllık kömür ihtiyacını karşılayacak kapasiteye sahip olduğunu söyledi ve ithal kömüre karşı mücadele başlattıklarını açıkladı.
İşçi Partisi, AKP iktidarının Türkiye'yi ithal kömüre mahkum bırakan politikalarına karşı kampanya başlattı.
Fabrikalarımızda artık yerli kömürümüz kullanılmıyor. Emperyalistlerin gemilerle getirdiği kömür kentimizi, fabrikalarımızı işgal etmiştir.
İthal kömür gemilerinden geçilmeyen Zonguldak Limanı'nda açıklama yapan İşçi Partisi Merkez Karar Kurulu üyesi Mehmet Akkaya, emperyalistlerin Zonguldak'a göz diktiğini söyledi.
İşgalci kömüre yer açmak için Zonguldak'ı kömür üretimini ve işçiliği körelttiler. Emekli olanın yerine işçi almadılar. Hem sokaklarımız işsiz doldu hem de çalışan işçi sayısını azalttılar.
Açıklamada ithal kömürle gelinen süreç rakamlarla gözler önüne serildi.
2000 yılında TTK'da üretilen kömür 2 milyon 259 bin ton iken 2013 yılında 1 milyon 400 bin tona düşürdüler. Peki Zonguldak'a işgal gemileriyle getirilen ithal kömür ne kadardır? Tam 9 milyon ton.
Akkaya, ithal kömüre karşı herkese mücadele etmeye çağırdı.
Toplam 1 milyar 3 milyon ton kömürün çok büyük bir kısmı Zonguldak'tadır. Türkiye'nin 100 yıllık ihtiyacını karşılayacak kömür bulunmaktadır. Madenlerimizin ve ülkemizin işgale uğramasından vicdanı rahatsız olan herkes bu mücadeleye destek vermelidir.